Geçti ve hızımız aynı devam ediyor. O motorumuzun beynini güncelliyoruz. Yani beynimize format çekeceğiz. Kontağı kapattık. Motorumuzun frenine bastık. Geldik motorun kontağını açtık. Tek olduğum için kusura bakmayın. Kontağımızı açtık ve şu an bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda gaz borusu ibaresiyle fren frene bastığımızın ibaresi gözüküyor. Ünlem işareti. Ve yirmiye kadar sayıyoruz. Gazla freni aynı anda bırakıyoruz. Kontağı kapatıyoruz. Tekrar kontağı açtık. Şu an tam gazı veriyorum. Gördüğünüz gibi hızı kırk dokuz. Üçüncü vitesi atıyorum. elli.